Cenneti verdiğimiz insan bizi, onurlu yaşam için yönümüz güneş bizi. Özgürlük kavgamızı sen satın alamazsın. Makarna ve kömürle artık kandıramazsın. Biz Kürt'üz ve Kürt doğduk, bu sesi duyuyorsun. Direniş kalemizde giderek bitiyorsun. Erdoğan, Erdoğan, riyakar ve yalancısın. Buydu çözümü, kan barut ve gözyaşı. Erdoğan, Erdoğan, kan kokuyorsun artık. Çürümüş bir siyasetin son nefesisin artık. Hem emir hem kuyucu, çiçek an kelintiri, hem düşer ruhun geri, yücelan felasnadın, vezir oldu dargını, hem hestin gelip kurdun, hem berkeydu bendin, hem ronahi perestin.
Güvenlik güçlerimiz çocuk da olsa, kadın da olsa, kim olursa olsun gerekli müdahale neyse bunu yapacaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum.
Azadî mafê me ye, em ê bi destan bistînin. Ronahî hêviya me ye, ji rojê wê derînin. Bi talan û qirkirinan, bi êrişên çekdarî, hûn nikarin ziman û ramanên me bikujin. Erdoğan, Erdoğan, riyakar ve yalancısın. Buydu çözümü, kan barut ve gözyaşı. Erdoğan, Erdoğan, kan kokuyorsun artık. Çürümüş bir siyasetin son nefesisin artık. Hem emir hem kuyucu, çiçek an kelintiri, hem yüce ruhun geri, yücelan felasnadın, vezir oldu dargını, hem hestin gelip kurdun, hem berkeydu bendin, hem ronahi perestin.
Görev alan başta Genelkurmay Başkanım olmak üzere kuvvet komutanlarımız ve kahraman pilotlarımız Tüm Türk Silahlı Kuvvetlerimizin mensuplarını şahsım, hükümetim, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bin yıllık mirasımızı sulara gömüyorsun. Geleceğimiz olan kolları kırıyorsun. Sen anaların sırtında koca bir yol bizisin. Çocuk rüyalarında ölüm kabuslarısın. Mezopotamya yurdum güneşsiz kalmayacak. Buraları biz değil, zulümün terk edecek. Erdoğan, Erdoğan, riyakar ve yalancısın. Bu muydu çözümün? Kan, barut ve gözyaşı. Erdoğan, Erdoğan, kan kokuyorsun artık. Çürümüş bir siyasetin son nefesisin artık. Hem henü hem kurdun, çiçek an kelintirin, hem bir şehru kırgın, Mücaran felasladın, vezir oldu darbedin, hem hesbin geli kurdun, hem bel kaydu bendin, hem ronahi perestin. Erdoğan, Erdoğan, riyakar ve yalancısın, bu muydu çözümün? Kan, barut ve gözyaşı. Erdoğan, Erdoğan, kan kokuyorsun artık. Çürümüş bir siyasetin son nefesisin artık. Hem henü hem kurdun, çiçek an kevintirin, hem bir şehru kırgın, Mücaran felasladın, vezir oldu darbedin, ev hestin geli kurdun, ve hem bel kaydu bendin, hem ronahi perestin.